Kuşadası Gençlik Festivali sahnesindeydiniz. Katılımcılar ve festivalle ilgili görüşleriniz neler?
Yani özellikle pandemi sürecinde bu festival günlerini çok özledik. Hepimiz, katılımcılar da bizler de. Çok güzel, şu an çok güzel bir ortam var içeride. Beklediğimizden çok çok daha güzel bir ortam var. Çünkü festivallerin pandemi sonrası tekrardan başlamasıyla insanlar artık buna aç, bunu özlemişler. Çok güzel bir ortam var. Çok değerli, birbirinden değerli sanatçılar var. Umarım bu şekilde devam eder.
Peki isminizle ilgili merak ettiklerim var. Tamamen benim kişisel merakım. <laughs> Neden 348?
Şimdi şöyle, 348 bizi bütünleştiren bir kod gibi bir şey. Daha önceden birlikte çalıştığımız bir yerde, Atılay ve benim özellikle çalıştığımız yerde benim cebimdeki telsiz telefonun dahili numarasıydı aslında ve acil durumlarda arkadaşlarımın beni aradığı bir numaraydı. Ve Atılay bir gün bir acil durum olacak şekilde acil stüdyoya gitmemiz lazım diyerek beni aradı ve 348'den bana ulaştığı için 348 olarak kaldık ve bu şekilde müziğe başladık beraber.
Yine benim merak ettiğim bir soru daha var. Kuruluş zamanınız 2018, tam da böyle pandemi öncesine denk geliyor.
Evet, maalesef, maalesef.
Ve çıkışınız böyle daha çok pandemiye rast geldi. Bunu dijitalin ekmeğini yiyoruz diyebilir misiniz?
Şimdi şöyle, yani ekmeğini yemekten ziyade tabii birazcık yağ sürdü. Şöyle ki insanlar maalesef eve kapandı uzun bir süre ve bu noktada dijital üzerinde, yani bütün dijital kanallar üzerinde farklı arayışlar içine girdiler. Bizler de belki evet pandemi olmasaydı biz home studio üzerinde yapıyoruz. Bütün albümlerimiz, pardon single'larımız, eserlerimiz bize ait. Albüm dedim, herhalde albüm yapacağız. Oradan çıktı. <laughs> Bütün hazırlamış olduğumuz şarkıların tamamı başlangıcından sonra bizim mutfağımızda pişiyor. Ve pandemi süreci buna çok güzel sos oldu diyebilirim. Evde bütün home stüdyomuzu kurmamıza vesile oldu. Ve ekmeğini yiyoruz açıkçası. Herkes yiyor, biz de yemeye devam edeceğiz. Umarım bir daha kapanma olmaz, umarım bir daha pandemi olmaz. Çünkü burayı da çok özledik. Sahnede olmak da çok güzel.
Bu kadardı benim sorularım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Çok keyifliydi.
Çok memnun oldum.